Saygı duruşu var. Bu sabah Fenerbahçe'nin Türk futbolunun unutulmaz isimlerinden, efsanelerinden birini kaybettik. Selçuk Yula aramızdan ayrıldı. Üzüntümüz çok büyük. Bugün elli bin, hatta elli binin üzerinde Fenerbahçeli burada Şükrü Saracoğlu stadında uğurluyor kaptanı. İşte kaptanımızı kaybettik, başımız sağ olsun anonsu. Maç öncesinde siyah tişörtlerle, kalbimizdesin büyük kaptan yazılı tişörtlerle ısınmaya çıktı Fenerbahçeli futbolcular. Hepsinin sırtında dokuz numaralı forma vardı. Hepsinin sırtında dokuz yazıyordu. Bugün herkes dokuzu giyiyor Fenerbahçe'de. Selçuk Yula anısına.
Ertuğ, senin de söylediğin gibi çok iyi oyuncuydu. Çok iyi bir Fenerbahçeliydi ve de çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin Selçuk abi.
Bir kez daha Türk futbolunun başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin diyelim.
Kampl. Und die erste Möglichkeit und da ist das Tor! Vierte Minute, eins zu null Red Bull Salzburg. Und damit ist sehr viel erledigt. Da haben die Türken komplett verschlafen. Eine kleine Lücke. Vorstoß von Ulmer, Kampl und das eins zu null für Red Bull Salzburg. Super schnelle Aktion. Und da fliegen die ersten Gegenstände von den Rängen. Wir schauen nochmal hin. Ulmer macht viele Meter. Kampl geht und da ist
Jil. Sol Webo içeride. Kayt'a doğru gelmedi. Kayt şimdi bıraktı. Meireles! Süper gol! Raul Meireles! Harika bir gol! Harika bir gol attın Meireles! Kaleci Gulacsi sadece sadece seyretti. Başka ne yapabilir ki? Raul Meireles! Hemen geri dönüyoruz. Hemen geri dönüyoruz. sekizinci dakika. Sov'un ortası. Kayt çok iyi gördü Raul Meireles'i. Top yere inmeden o kadar güzel vuruyor ki. Sağ ayağının dışıyla harika bir gol.
Çok erken gelen gol Fenerbahçe için mükemmel. Hem oyunda tutacak hem moral motivasyonu, tribünler tekrar saha içine o sinerjiyi olacak. Her anlamdan çok iyi. Bu takıma de, E, konuştuğumuz gibi Ertunç, goller de bulur Fenerbahçe.
Bir gol daha. Musa Sow bu kez sahnede. on yedinci dakika. Fenerbahçe iki bir önde Salzburg karşısında. Avusturyalılar neye uğradıklarını şaşırdılar. iki bir oldu durum Şükrü Saracoğlu'nda. Bu kez Musa Sow. Harika bir gol daha. Ersun Yanal'a koşuyor Sow. iki bir öne geçiyoruz. Fenerbahçe bir sıfır geriye düştü ama üst üste iki golle öne geçiyor Sarı lacivertliler. Musa Sow. Harika kontrol. Muhteşem gol. Dönerek vuruş uzak köşeye. Kayıttan aldı top. Kaleci Gulacsi çaresiz. Şimdi durum iki bir. Ve hocam bir sıfır geriye düştük. Ama kendi evimizde gol goller bulabiliriz demiştik. Oyuncu birden offside'daydı. Endrek serbest vuruş kullanıldı. Ramalho. Christian, Webo karşı karşıya. Webo! Webo, Webo, Webo! üç bir oldu. Webo! Pierre Webo üçüncü golü atıyor. Fenerbahçe üç, Red Bull Salzburg bir. Şükrü Saracoğlu stadında bu kez sahnede Webo var. Fenerbahçe artık daha rahat. Kadıköy ayakta. Pierre Webo. İşte golün gelişimi, harika paslaşmalar. Christian'la başladı atak. Sow'la devam etti. Webo'yla bitti. Şimdi durum üç bir. Açısı da biraz daralmıştı ama buna rağmen usta işi bir vuruş Webo'dan. Topun altına çok iyi girdi.
Evet. Ancak o açıdan öyle gol olurdu. Altına girerek, hafif böyle kleps dipleyerek birinci sınıf gol oldu. Fenerbahçe'nin bugün attığı üç golde baktığımızda çok iyi olmuş. Yani takım halinde hem e, özellikle geçişleri daha doğru yapan, zaman zaman ama zaman zaman da bu geçişlerde çok savunma hattına geriye yaslanan orta saha oyuncuları. Burada Merel'e Şehri geldiğinde tabii sakatlanınca kadar Mehmet e, Topal.